Evet arkadaşlar, şimdi Hirschfeld tarafındayız. Yaklaşık e, bir üç saatimiz var o İtalya'daki sahil kısmına. Orada biraz denize falan girdikten sonra tekrardan Venedik'e gideceğiz. Oradan da orası yaklaşık bir saat. Ee, şu an işte üç yüz kilometre yolumuz kaldı. Bir konuya değinmek istiyorum. Ben dün akşam Viyana'da bir euro, bir euro yetmiş sente mazotu fullledim. Ee, bu Graz tarafında mazot, dizel yani, e, iki euro civarında Graz tarafında. Tabi otoban kenarı olduğu için normal falan diyebilirsiniz ama yine biraz pahalı yani iki euro. Ee, bundan iki hafta öncesine kadar Viyana'da bir elli idi. Bu son iki haftada pahalandı. bir yetmiş, bir seksen oldu. Yani Viyana'dan çıkacaksanız eğer gelmeden fullleyin. Otoban kenarları biraz pahalı, iki euro civarı dediğim gibi. O şekilde devam ediyoruz yolculuğumuza. Evet arkadaşlar, şimdi Villach tarafındayız. Yolculuğumuz devam ediyor. Bakalım şu an saat sabah yedi buçuk, yedi otuz beş. Ee, bir yüz seksen yedi kilometre yolumuz kaldı. Yaklaşık iki saat yolumuz kaldı. Gece dört buçukta çıkmıştık yola.
Kaçıyor tenim, ellerimde büyüyor güzelliğim. Sarıldıkça geceyi denizle denizi tenimde boğuluyorum. Sarılıyorsun ecele ve zamana, ellerime sığamıyorsun. Dudağımın arasından kaçıverdi sevda. Ne yapayım, tutamadım içimdeki yelkenleri salıverdim. Ne yapayım, bana gelişin bir sonbahar akşamı mıydı? Dudaklarım, dudaklarımda alaboraydı. Bana gelişin bir sonbahar akşamı mıydı? Dudaklarım, dudaklarımda alaboraydı.
Ellerimde uyuyor tenin sırrım. Hayatımız bahane, yaşamaktan ziyade gizli gizli bulukta ıslanmazdık belki de. Soru sorduk nafile, sonuçlar hep sepette. Hiç alışkanlık.
İlk gişeye geldik arkadaşlar. Buradan işte kart çekeceğiz Sırbistan gibi. Ondan sonra devam edeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, İtalya'ya girdik. Ee, ondan sonra bir yaklaşık bir beş on dakika içinde ilk gişeler geldi. Kart çekiyorsunuz bu gişelerden. Ondan sonraki gelen gişelerde de ödemesini yapacağız nakit olarak. Kaç euro alacak şu an tam bilmiyorum. Ee, ödedikten sonra e, bakacağız. Ona göre de söylerim ben size. Bu şekilde yani şu an İtalya'nın içindeyiz. yüz elli kilometrede yolumuz kaldı. Evet arkadaşlar, gişelerde aldığımız kartın ücretini ödedik. Yani otoyol ücretini ödedik. on bir seksen euro tuttu buraya kadar. Ama Venedik tarafından çıksaydık ne kadar tutardı tam bilmiyorum. Ee, nakit olarak ödedik biz. Ee, gişelerde memur yoktu. Direkt cihaza kart ilk önce koyuyoruz. Sonra parayı o şekilde ödeme yapılıyor. Bilginiz olsun.
Sağa dönün. altı yüz metre sonra Via Alessandro Manzoni istikametine doğru sağa dönün.
Via Alessandro Manzoni istikametine doğru sağa dönün. Sonra döner kavşakta ikinci çıkıştan çıkın. Döner kavşakta Via Alessandro
Arkadaşlar böyle bir denize geldik. Kumsalı bayağı bir uzun ama insanlar olduğu için çekmek istemiyorum. Şu şekilde. Çok harika bir manzara var şu an arkadaşlar. Venedik'e yaklaştık. O Venedik, Venedik'e bağlantılı olan köprüdeyiz. Onun üstündeyiz. Karşısı Venedik, şu gözüken kısım. Evet arkadaşlar, bu otoparka park ettik arabayı. Ondan sonra böyle geldik. Şimdi otele doğru gidiyoruz. Venedik'e geldik. Etrafı göstereyim. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, Venedik'te otele doğru yürüyoruz. Bu sırada karşıma çıkan manzarayı çekmek istedim. Çok güzel şehir ya. Evet arkadaşlar, otel burası. Şurada da bir oteli var. Bunlar kardeş oteller. Bizi buraya yönlendirdiler. Şu şekilde. Diğer o kardeş otelinde çalışanlar, hani resepsiyonda falan olsun insanlar var. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, öyle bir akşam yürüyüşüne çıktık. Daha doğrusu ikindi yürüyüşü diyelim. Gondollar var. Gondollara seksen ile yüz euro arası fiyat istiyorlar bindirmek için. Yine farklı isteyenler vardır elbet. Tam bilmiyorum.
Venedik gece nasıl diye soruyorsanız arkadaşlar, gece çok sakin. Sanki herkes otel odasına çekilmiş gibi yani bir hal var. Herhalde Venedik'in en canlı yeri burası. Gece olarak. Ünlü bir meydan zaten. Burada saray var. Evet, San Marco meydanındayım arkadaşlar.
Arkadaşlar kuryeler bu şekilde dağıtıyor Venedik'te genellikle. Arkadaşlar bu şehrin güzel yanları olduğu gibi bunu kötü yana çekecek bazı şeyler de olabiliyor. Mesela merdivenler, çok merdiven var ve sürekli bavul taşıyan, bebek arabasını taşıyan merdivende insanlar görüyorsun. Bu biraz zor oluyor tabii. Ama yapacak bir şey yok. Şehir güzel. Mesela her tarafta kazık görme imkanım var. Çünkü Viyana kazıkların üstüne kurulmuş bir şehir. Fark ederseniz suların üstünde binalar, yapıtlar var. Evet. Bu şehirde eşya taşımacılık zor mesela. Çünkü Viyana'nın içine araba girmesi yasak. Gondollarda, teknelerde Amazon paketi taşıyanları, kuryelerini taşıyanları görmek mümkün. Yani böyle bir gondolu mesela, bir tekneyi full paket doldurmuşlar. Kargosunu, işte paketini taşıyan e, postacılar o şekilde götürüyor. Burada tren istasyonu var. Şu karşısı. Ama güzel yanı ne? Mesela şehir sessiz sakin oluyor. Yani etrafında bir herhangi bir şehir vesaire olmadığı için, ada olduğu için burası hani bir gürültüden uzak oluyor. Akşamları sessiz sakin oluyor. Ortam romantik oluyor. Bu şekilde arkadaşlar. Her tarafta kazık var. Kazıkları kumun e, kumun da dibine. Onun ismini tam hatırlamıyorum şimdi. Oraya çakmışlar ve su, bu su da oksijensiz olduğu için o kazıkları sağlam tutuyormuş. E, beton gibi yapıyormuş. O yüzden şehir güvenliymiş yani bayağı. Bu şekilde.
Ben şimdi şuradan vignet alacağım. Magnet mi? Pardon, vignet değil. Magnet alacağım. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle bir dükkan var. altı euroya krep shake var. Ben ondan alıyorum. Taşımacılık bu şekilde arkadaşlar kanalda. Ne varsa içinde. Buraya indirecek. Arkadaşlar merhaba, ben şimdi otoparka geldim valizleri bırakmaya çünkü otelden çıkış on birdi. Burada fiyatlar hakkında birkaç bir şey diyeyim. yirmi dört saatliği otuz beş euro arabayı park etmenin ücreti. Sizce fiyatlar nasıl? Burada da ödüyorsunuz arkadaşlar. Yorumlara belirtirseniz iyi olur.